Elif'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Sizlere şöyle biten siparişlerimden sekiz tanesini e, bitirmişken şöyle bir e, fiyat bilgisi vermek istedim sevgili hanımlar. Şöyle hemen oturayım. Evet sevgili hanımlar, öncelikle şöyle şu yelpaze modelimden başlamak istiyorum. Bundan iki adet çalıştım. Şöyle birinci yazmam. Burada renk tonlaması yaparak e, modelimi bitirdim. E, diğerinde de beyazı ara renk olarak kullandım arkadaşlar. Böyle de sizlere fikir olsun. Eğer ara modeliniz çok koyu bir tonsa ve bu modeli yapmak istiyorsanız böyle açıklı koyulu kendi tonlarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, bu modeli kaça yaparsınız? E, yazmalar karşıdan olarak vereceğim fiyatları arkadaşlar. Üzerine yazma fiyatını ekleyerek siparişinizi tamamlayabilirsiniz. yetmiş T L arası, altmış beş yetmiş T L arası bu modeli çalışabilirsiniz sevgili hanımlar. Şöyle göstereyim. E, bu modellerin yapımı kanalımda mevcut aynı zamanda. Yapmak isteyenler oradan bakarak da e, modelleri çalışabilirler. E, bir sonraki modelim arkadaşlar bademli. Şöyle sıralı badem modeli. Bu da yine e, biraz uğraştırıcı bir model arkadaşlar. Şöyle seksen T L civarı, yetmiş beş seksen T L civarı da bu modeli çalışabilirsiniz. Bunun da yapılışı yine kanalımda mevcut sevgili hanımlar. Şöyle yine sıralı olarak koyalım. Hemen e, sevgili İğne Aşkı'nın e, tasarımı olan süpürge modelini e, çalıştım. Bunun da yapımı yine kanalımda mevcut arkadaşlar. Şöyle şu şekilde içerisindeki renklerini uydurarak yazmamızın modeli çalıştım arkadaşlar. Ee, biraz uğraştıran bir model. Bunu da yine yetmiş seksen T L arası bir fiyata yapabilirsiniz. Ee, geliyoruz e, şöyle çift taraflı e, çalıştığımız bir modelimiz. E, ben bunu da severek çalıştım. Bunu da arkadaşlar seksen doksan T L arası, çünkü biraz ağır bir model, e, çalışabilirsiniz. Yine bunların dediğim gibi kanalımda yapılma aşamaları e, mevcut sevgili hanımlar. Oradan da bakarak sizler de e, bu modellerden çalışabilirsiniz. Bir diğer modelimiz yarım kalp diye adlandırmıştım ben bunu. Şöyle şu şekilde. Bunu da arkadaşlar yetmiş T L civarı yapabilirsiniz. Biraz uğraştırıyor. Alt kısmı çok hızlı ilerliyor ama şu üst kısmı gerçekten çok yorucu bir model. Bunlardan dördünün yine fiyat bilgisini daha önce bir videomda vermiştim. Sonra bir dört tane daha yapınca yine şöyle topluca bir fiyat bilgisi vermek istedim. Evet, bir sonraki modelim, yine bunu da çok severek çalıştım. Keloğlan, papatyalı Keloğlan <laughs> diye isimlendiriyorum. Ee, bunun anlatımı şu an için yok ama en kısa zamanda bunu da e, kanalıma yükleyeceğim arkadaşlar. E, bu da yine gerçekten biraz uğraştıran bir e, model. Şöyle e, Keloğlan modeli Ama papatya misali Keloğlan modeli. Bunu da yazmamızın içerisindeki renklerle iç kısmını renklendirip çalıştım. Genelde tek renk yazmalara çalışılıyor e, gördüğüm kadarıyla ama ben böyle bu şekilde çalışmayı tercih ettim arkadaşlar. Yine burada kullandığım yeşiller farklı yeşiller yazmamızın içerisinde var. Bu yeşil tonlarında mutlaka kendinize e, sipariş verirken kodlarını vereceğim zaten, yapınca veriyorum. Bunları not alın ve sipariş verirken şu tonlardan da kullanın bence. Çünkü reyyan yazmalarda artık e, şöyle şu e, duman rengi tarzı yeşilleri kullanmaya çok fazla başladı. Ve son olarak da yine çok severek çalıştığım ve e, renk tonuna bayıldığım şöyle lale dediğim, yalancı lale dediğim bir model. Yine bu da kanalımda anlatımı mevcut arkadaşlar. Bu da biraz uğraştıran bir model. Bunu da yine seksen beş doksan T L arası çalışabilirsiniz sevgili hanımlar. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Daha öncesinde ben Reyyan'ın renklendirmesini, yani renkleriyle oyalı suni ipeği karşılaştırmıştım. Hani tercih edecekseniz hangi renkleri daha çok almanız gerektiği konusunda sizlere fikir amaçlı video çekmiştim. Eğer onu da izlerseniz sizlere bayağı faydası olacaktır. Çünkü özellikle yedi yüz yetmiş üç yeşil tonumuz, eğer böyle toplu sipariş yazma çalışıyorsanız sizi kurtaracak tonlardan birisidir sevgili hanımlar. Bu şekilde bir tane ip alarak birçok yazmanızı da, zaten diğer iplerde de en çok kullanılan tonlar var. Oyalı suni ipekteki tonları da sizlere şöyle uzunca bir video çekerek hazırlamıştım. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim onu da arkadaşlar. Çok faydasını görenler oldu, çok dönüşler oldu. Şöyle modellerin numaralarını istemektense ellerinde olan renklerden, ellerinde olan yazmalardan aynı renkleri hemen bulup ve bunu kolaylıkla sipariş edebiliyorlar. Özellikle elinizde bir kartele olsun. Hemen e, hızlıca alıp geldim. Yine toplu sipariş yapıyorsanız kesinlikle şöyle oyalıyla çalışıyorsanız e, elinizde mutlaka kartele olsun sevgili hanımlar. E, sipariş verirken de e, renk bul-, bulmada inanılmaz kolaylık sağlıyor. Tonlama yapmak isterseniz de çok güzel kolaylık sağlıyor. Elinizde olsun. Neden mi oyalı? Neden mi suni ipek? Kesinlikle elinizi kesmiyor, sünmüyor, kopmuyor, e, ip parçalanmıyor. Çalışması çok kolay. Hemen şekil alıyor. E, ilk başta böyle biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Eğer çok suni ipek, e, polyesterle çalışmış iseniz, ama sonrasında eliniz alışıyor ve bir daha vazgeçemiyorsunuz sevgili hanımlar. Tavsiyemdir. E, böylelikle de bir e, fiyat bilgisinin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım sizlere bu konuda yardımcı olmuşumdur. Herkese kolaylıklar diliyorum.